Kaan ve Mehmet hoş geldiniz. Son yıllarda genellikle son haftalarda görmeye alışık olduğumuz Fenerbahçe-Galatasaray derbisi bu sezon ligin 6. haftasında. Ben sözü önce ev sahibi Kaan Koç'a bırakayım diyorum. Kaan, psikolojik üstünlük kimde derbide?
Valla belki biraz sürpriz ters bir cevap vereceğim. Ben bizde Fenerbahçe'de olduğunu düşünüyorum. Kendi bakış açımdan birkaç sebebi var bunun. Birincisi Mourinho'nun varlığını koyuyorum ilk sıraya. Yani sadece bir teknik direktör olarak değil, hayatındaki büyük maç tecrübeleri, zor anlar tecrübeleri olarak Mourinho'yu her zaman düşünüyorum. İkincisi içeride olması, içeride artık galibiyet beklentisi Galatasaray'a karşı çok yüksek. Bir kenetlenme ve birazcık taraftarda daha sağduyulu ve maça, sahaya yönelik davranışların arttığını düşünüyorum. O da benim için bir kriter. Üçüncüsü de yine belki biraz ters bir bakış açısı olacak ama Galatasaray'da büyük ihtimal Osimhen oynayacak. Çok büyük beklenti var Osimhen'den. Böyle büyük sükseli transferlerin daha orta halli transferlere göre daha riskli olduğunu düşünüyorum. Çünkü beklenti çok büyük olduğu zaman yanılma hissiyatı taraftarda falan o orada bir ben birazcık tansiyonun gerildiğini düşünüyorum yer yer. Bu maç çok çok kritik Osimhen için bence. Galatasaray taraftarıyla ilişkisi açısından da kritik. Tabii ki tamamlayabilir sezon içerisinde kendini ama çok büyük beklentiler var ondan bu maçta. Bunların biraz ibreyi bize çevirdiğini ben düşünüyorum kendi açımdan.
Peki o zaman buradan soruyu Mehmet'e yönelteyim. Mehmet, Osimhen ve Szalai ilk kez derbide forma giyecekler. Nasıl performans bekliyorsun bu ikiliden?
Osimhen, Szalai, hatta Şalay doğru telaffuzu, bu konuda çok uyarı da alıyorum. Hassas oluyor taraftarlar.
Hı hı.
Saygı da duyuyorum bu konudaki bilgilerine. Şalay, Osimhen, Jakobs. Bu üç oyuncu gelmeseydi psikolojik üstünlükten bağımsız maçın favorisi net şekilde Fenerbahçe derdim ama bu üç oyuncu bence Galatasaray'ın çehresini değiştirdi. Eray Can Gencer kardeşim çok güzel bir ayrıntı da yakalamış Galatasaray'ın son kaybettiği Fenerbahçe derbisiyle ilgili. O maç Galatasaray'ın tempo, dinamizm anlamında Fenerbahçe'nin çok gerisinde kaldı. Fenerbahçe 10 kişi kalsa da görmüştük. Şimdi öyle bir oyuncu grubu yok Galatasaray'ın. Hani işin atletizm boyutu zaten Sanchez'de stoper toparlandı. Jakobs Köln'den daha size'lı, daha iyi bir sol bek. Yine ön tarafta Yunus mu Şalay mi? Bence ilk maçına çıkacak olsa da Şalay derim. Daha iyi bir hücum oyuncusu. Kariyerleri ortada ikisinin de. Üstüne statik oynayan Icardi. Hep bu aynı örneği veriyorum. Bunu çoğu kişi de neden yakalayamadı anlamış değilim. Oosterwolde 180 dakikada Icardi'ye geçen sene gol attırmadı.
Evet.
Icardi her maç gol atan bir oyuncuydu geçen sene. Icardi yerine de hareketli bir Osimhen var. Evet, Osimhen'in şu an maç eksiği var. %100'ünde olmadığını görüyoruz ama rakipler için bence yani şu anlamda özel bir oyuncu. Set hücumu da oynuyor, kontra atakta oynuyor, geçiş hücumu da oynuyor.
Evet.
Birçok oyun formasyonu oynatabiliyorsun. Zaten bu yüzden de bakarsak Anelka ile Sneijder'i bile bence transfer olarak Geçmiş bir isim. Hani bu yaşında Türkiye'de olmaması gerek. Ben o yüzden hani psikolojik üstünlüğün de biraz iki taraf açısından da genelde her zaman psikolojik üstünlük son kazanan da olur. Bizler günü yaşayan bir toplum olduğumuz için son galibiyeti kim almışsa hep bir sonraki maçın atışmasında, geçen sezonki maç Galatasaraylıları üzdü ama tekrarlayayım, transferler ve peş peşe gelen Rize Gaziantep maçları bence rüzgarı biraz Galatasaray açısından dengeli diyorum. O yüzden bir psikolojik üstünlük, bir de ligin çok başı şu an derbi. Galatasaray 2 puan önde. Onu da bir söylemek gerek. Çünkü şundan dolayı ben maçı kafamda oynadığımda ben Mourinho'nun da çok kontrolsüz saldıracağını düşünmüyorum. Puan farkı 5'e çıkarsa o puan farkı kapanmayabilir.
Doğru.
Çünkü lige baktığın zaman bir Başakşehir var. Hadi biraz Samsun, Eyüp diyelim ama onlar ne kadar zorlanır. Samsun'un bir taraftar gücü aynı. Başakşehir'le Eyüp'ün zaten taraftar desteği yok. Yani aralarındaki maçlar belirleyici olacak. O yüzden bence Beşiktaş ligin ilerleyen bölümlerinde Trabzon'da kaybettiği 2 puan üzülecektir. Şu an tabii ki yani ligin başı diye doğal olarak bir yani paniklik durum yok diyoruz ama Galatasaray ile Fenerbahçe rekabetini kıyasladığımda da Mourinho'nun yerinde olsam 5 puan geri düşen teknik adam olmak istemem. Ben o yüzden böyle kafamda çok oynadığım zaman derbi işin psikolojik boyutu, işte oyun boyutu çok denk bir maç bence bizleri bekliyor.
Mehmet, az önce Icardi'den bahsettin. Çok bilinmeyen denklemlerden bir tanesi de Icardi'nin oynayıp oynamayacağı.
Bilgi verelim.
Evet.
Icardi için dün, yani Perşembe günü teknik eğitim planladığı takımdan ayrı özel bir programla çalışmasıydı ama Icardi geliyor. Ben Arjantin'de tamamen iyileştim. Takımla çalışmak istiyorum. Derbide oynamak istiyorum diyor ama tekrarlayayım, Okan Hoca'nın Icardi'yi oynatma düşüncesi yok. İlk 11'de kesinlikle olmayacak. Osimhen ilk 11'de olacak. Ama anladığım şu ki Icardi Kadıköy'e götürülür. Kulübede olur. Galatasaray'da maçta geri düşerse ama 5 dakika ama 10 dakika ama 15 dakika süre alır ama ana planlarda Icardi olmayacak. Icardi'nin isteğine rağmen Okan Hoca Osimhen'le ilgili düşüncesinde geri adım atmıyor ve doğrusunu yapıyor. Aslında burada Kaan'a izninle sormak istiyorum. Galatasaray forvetinde Osimhen'i mi görmek istersin, Icardi'yi mi?
Ben kesin Icardi'yi görmek isterdim. Yani tereddütsüz Icardi'yi görmek isterdim. Hatta şimdi sen konuşurken bile umarım dakika alır diyorum maçta. Ama orada ben de sana bir soruyla karşılık vereyim. Yani hem bu maç özelindeki o tablo, Icardi yedek kulübesinde oturacak, oynamak istemesine rağmen Osimhen ve Icardi ikisi de sahne yıldızı. Yani çok polemik açısından değil ama Galatasaray'ın içindeki dengeler açısından bu ikisini dengede götürebilecek mi Galatasaray acaba? Hem bu maç özelinde hem sezon özelinde. Nasıl etkiler merak ediyorum sadece.
Şimdi ilk transfer edildiği gün çok havaları uçmadım bir Galatasaraylı olarak Osimhen'de ama ben bir muhabir olarak ister istemez de işin perde arkasını soruyorum ne olup ne bitiyor diye. Bir kere bir Frank Ribery etkisi yaratmış Osimhen. Yani bu oyuncunun burada ne işi var? Yani hakikaten seviye olarak ligin çok üzerinde.
Evet.
Bir de Icardi'ye bağımlı kalmamak. Geçen iki sezonda Galatasaray şampiyon yaptı. Bağımlı kalmamayı şöyle açalım. Kadıköy'de Barış Alper 75 dakika sahadaydı. Icardi kulübedeydi. Son 15 dakika girdi. Geçen sezonunda bence bütün başlangıcı Galatasaray resmi sitesinin Icardi 20 gün dinlendiriyoruz açıklaması. O Fenerbahçe maçında başına aldığı darbe.
Doğru.
Onun ardından Galatasaray puan da kaybetti. Halil Dervişoğlu forvetteydi. Hatta Baran bitirdi. Sivas'ta puan kaybetti ama takım olmuş. Çünkü bir yerden sonra Kaan Sen bütün hafta takımda çalışmayacaksın.
Evet.
Son taktik çalışmaya geleceksin. Hep hafta içi masajlarla yetineceksin. Bu oyuncu grubunda alerji yaratıyor.
Tabii.
İşte bu sezona baktığımız zaman da Icardi istediği kadar kiloları versin. O statik görüntüsüyle bir yerde rakip teknik adamlar da dersine çalışıyorlardı.
Tabii.
Galatasaray'ın bir hamle yapması gerekti bence sezonu kurtarması için. Osimhen'i böyle oluyorum. Bence Osimhen Icardi'yi de tetikleyecek işin kıpırdı anlamda ama Okan Hoca ısrarla ikisini birlikte oynatacağını söylüyor. O formasyon 3-5-2 mi olur, 3-4-3 mü olur, 4-4-2 mi olur zaman gösterecek ama bir gerçek var. İşte Fenerbahçe maçı, PAOK maçı. Kısa vadede Osimhen ileri uçta tek başına oynamaya devam eder.
Evet.
Icardi'nin de kıpırdaması gerek, onu söyleyelim.
İnşallah Icardi oynar gene de. Olmayacak duaya <laughs> amin diyeyim ama.
Şöyle bir sorum var size. Bu soru her ikinize gelecek. Berabere biterse bu maç hayat devam edecek. Fakat Fenerbahçe kaybederse bir maçtan daha fazlasını mı kaybeder Kaan?
Yani daha fazlasını kaybeder. Yani bu maç son haftalarda değil, önceki yıllara alışık olduğumuz gibi ama erken olması Fenerbahçe'nin dezavantajına olabilir. Eğer kaybedersek yani son haftalarda olmasını tercih ederdim diyebilirim.
Mehmet, sence Galatasaray için?
Galatasaray için puan olarak bir puan geri düşecek senaryoda ama ben onun hem Okan Hoca'nın Galatasaray'daki geleceği hem de Dursun Özbek'in zaten taraftarda ciddi bir güven kaybı yaşanıyor. Saha içi sonuçlarla birlikte <clears throat> işin kara borsa bilet olayı, Kemerburgaz olayı, son sponsorluk anlaşması, bunlar ciddi bir erozyon mu diyelim, güven kaybı mı diyelim doğru tanımlama olarak Galatasaray açısından da sıkıntılı bir süreç olacak. O yüzden de iki taraf açısından da bence kazanmaktan önce kaybedilmemesi gereken bir derbi. Fenerbahçe açısından da düşündüğüm zaman ne olursa olsun 5 puan gerisine düşmemeli Galatasaray'ın ligin bu kadar başında.
Yani evet, bence de matematik onu söylüyor.
Bir de şöyle düşüneceksin şimdi. Senaryoyu yazalım Kaan. Galatasaray geldi seni yendi. 5 puan gerisine düşüyorsun ama uçup kaçıp giden Galatasaray da değil. Bakarsan ciddi krizlerle yani.
Tabii tabii.
İşin o boyutu da yani bu şeye benzer. Galatasaray Kadıköy'de Jesus'lu Fenerbahçe'yi 3-0 yendiği için şampiyon olmadı. Kadıköy'de Jesus'lu Fenerbahçe'yi Icardi 75 dakika kenarda oturtarak 3-0 yendiği için dediler ki geçmiş olsun, bundan sonra Icardi'yi daha çok oynatacaklar. Buradan vermezler.
Hı hı.
Mesajı o maç bir kere normalde hani böyle çok peşinde yüküm ama benzer psikolojiye girebilir Fenerbahçe yarınki maç için.
Olabilir.
Ben o yüzden çok iki taraf için de özellikle vurguluyorum ve ne yazık ki yine söyleyeyim Kaan, ben çok futbol vaat etmiyor bana derbi.
Ya evet, ben de ondan korkuyorum ama yine de böyle bir ümitli yanım. Şeye bel bağlamış durumundayım şu an yani. Mourinho geldi. Tam şu an tam onun maçı bu. Sahne ışıkları bence sadece Mourinho'nun üzerinde. Osimhen evet ama yani daha geniş kadrajda şu an Mourinho'nun üzerinde bütün gözler bence. Çünkü yendiği zaman da Galatasaray Mourinho'yu yenmiş olacak bence. Okan Buruk için de bu geçerli. Çünkü Mourinho konuşmuştuk. Sahneye çekiyor Okan'ı ama Okan Buruk'u ama Okan Buruk gelmiyor iletişimde. Ve bu maçın öncesinde biraz başlayacak. Maç sırasında da ve maç sonrasında da Mourinho için gerçekten tam çıkacağı sahne bu maç. Sonrasında eğer yenilirsek bu krizi idare edebilir mi? Bence eder. Ama en az camiada ve tribünde etkileri mutlaka görülür.
Ben çok merak ediyorum Coşkun abi, araya girdim.
Maç öncesi fotoğrafı. Şimdi Fatih Hoca'nın Aykut Kocaman'a yaptığı bir hareket vardı mesela hani. <laughs> Şimdi Mourinho'da bakarsan çok üst perdeden bakıyor. Gereksiz polemiklere giriyor. Onu da söyleyeyim, o kart konusu falan akıl alır gibi değil yani. Bu arada ben kendimden şüphe ettim. Bir maçlara baktım. Ne olmuş diye. Zaten rakipleri de çok az kart çıkmış hani. Biraz işin polemik yaratma kısmında var Mourinho ama bir itirafta da bulunayım. Galatasaray'ın yıllardır, daha doğrusu 99-2020 o 20 senelik seride benim içimdeki hissiyat gün gelecek o seriyi bitiren teknik adam Mourinho olacaktı. Çünkü hani Mourinho profili oydu. El Clasico'larda işte Real Madrid, Barcelona. Ama bir gerçek var Kaan. Sen demin Icardi için söyledin. Ben de benzer şeyi Mourinho için söyleyeyim. Belki de bu biraz izleyicilere gülünç de gelebilir ama İsmail Kartal istemezdim karşı kulübede. Ben Mourinho'nun biraz artık hocalık olarak neden Fenerbahçe'de olduğunu aslında Cüneyt Kaşeler'in güzel bir yorumu vardı. Fenerbahçe Mourinho seviyesine çıkmadı. Mourinho Fenerbahçe seviyesine geldi. Yani ben bunu biraz maç sonu açıklamaları olur, maç önü açıklamaları, hatta oyun olarak da bakarsan Fenerbahçe daha iyi oynamalı.
Tabii tabii kesinlikle daha iyi oynamalı. Ya zaten aslında Mourinho Fenerbahçe seviyesine inmedi. Mourinho her zaman buydu aslında. Yani Chelsea'de de Mourinho bunu yapıyordu. Hatta bir biyografi kitabı yazıldığında o kitabın yazarı direkt olarak söylediği şu var. Bu çatışmacı liderliği bilerek yaptığını söylüyor. Takımı korumak için vesaire vesaire. Gelir gelmez de ona başladı zaten. O yüzden Mourinho iletişim olarak, dil olarak zaten bize çok uygun bir teknik direktördü. Ama işte sahada ne yapacaklarını ben de daha fazlasını görmek istiyorum. Şu an zaten gördüklerimden memnun değilim. O yüzden de bir Fenerbahçeli olarak böyle büyük bir maçta nasıl davranacağını çok merak ediyorum. Şu da beni asla tatmin etmez bu arada. Daha önce birçok Mourinho'nun maçını izlediğimde yaptığı, tamam bunu benimsiyor. Hani topun kontrolü, oyunun kontrolünü elde etmek değildir her zaman deyip. Yani topun kontrolünü Galatasaray'a bırakıp oyun kontrolünü oradan sağlamaya çalışırsa, 1-0'lık maça razı olursa ve ben sıkıcı bir Fenerbahçe izlersem, her Fenerbahçe kimyası Fenerbahçe olan her taraftar gibi diyeyim. Biz öyle futbola hiçbir zaman hoşlanmıyoruz. Ben gerçekten mutlu olmayacağım. 3-0 da kazansak öyle maçı gene mutlu olmayacağım. Yani sadece oynayan bir takım görmek istiyorum. Ama o taraftan baktığımda bundan mutlu muyum? Pek değilim açıkçası. Yani çünkü evet ne kadar çok üst düzey bir işte tırnak içinde teknik direktörden bahsediyor olsak bile dediğin durum var. 5 puan geriye düşmek istemeyecek, kaybetmek istemeyecek vesaire vesaire. Bir sürü onu da geride tutacak faktörler var ortada. Hani saldıralım ve kazanalım tabii ki yapmayacak. Bilmiyorum yani bireysel hatalar da bu maçta faktör olabilir.
Öyleyse bu bağlamda sana şeyi sormak istiyorum. Fenerbahçe, İsmail, Szymański, Fred orta saha üçlüsüyle, yani ideal üçlüyle çıkacak Galatasaray karşısına.
Evet.
Mertens, Sara, Torreira karşısında ne yapabilir bu üçlü?
Ben daha başarılı olacaklarını düşünüyorum. Yani merkezin kontrolünü alabileceğimizi düşünüyorum. Umarım öyle olur. Daha da yaratıcı görüyorum. Direnç olarak belki yer yer düşebilirler ama özellikle topun kontrolü ve oyunun kontrolünün bizde olduğu periyotlarda belki sonradan girecek bir İrfan Can. Biraz maçı çözebilirsek oradan çözebileceğimizi düşünüyorum. Çözebileceğimizi düşünüyorum ben.
Peki hep Galatasaray forvetlerini konuştuk. Senin gönlün kimden yana?
Dzeko. Yani bu maçta Dzeko'nun oynaması lazım. Hiç tartışmasız.
Kenardan gelen oyuncular demişken ikinize de soracağım bu soruyu. Kenardan gelip oyunun Dengesini değiştirebilecek kimler var her iki takımda da?
Sesli düşünmek gerek. Şimdi orta sahada ben de hemfikirim Kaan'la. İsmail Fred Szymanski üçlüsü, Torreira, Gabriel Sara Mertens'e %51 Fenerbahçe tarafındayım bu noktada. Ki genelde bu tarz maçlar orta saha ama burada da bir Galatasaray'ın Şalay, Barış Alper, Osimhen üçlüsü ön tarafta. Daha hareketli bir üçlü bakarsak. Yani Ziyech'li, Zaha'lı, geçmiş dönemdeki Galatasaray artı Icardi formasyonu düşünürsek. Ama burada şu var tabii fark olarak. Galatasaray kazanmak zorunda olan taraf değil.
Değil.
Yani bu çok önemli. Ben hep buna kafa çok yoruyorum Kaan. 2014 bence futbolun değişimi. Hatta onun öncesi 2012 Galatasaray'ın Kadıköy'deki şampiyonluğu. Yani iç sahada kazanan taraf olmak mı? Deplasmana beraberliğe gelen taraf olmak mı? Yani işte bunu Atletico Madrid Camp Nou'da şampiyon oldu.
Evet.
Galatasaray Kadıköy'de oldu bakarsan. Son dönemlerde zaten iki takım arasındaki derbileri de biraz incelediğimde baktım. İç sahada mutlu olan taraf yok.
Doğru.
Zaniolo'lu maç Galatasaray. Zaten Torrent'li maçta Galatasaray fişi çekip gelmişti Kadıköy. Bir tek onun dışı Kadıköy ve Aslantepe'deki derbiler biraz deplasman takımın istediği şekilde.
Doğru.
Bence bunda işin sosyolojik boyutuna da ineyim. Bir, ne yazık ki kara borsa bilet. Bunu hep söylüyoruz. Galatasaray maçları içinde geçer Fenerbahçe. Taraftar da bence ister istemez ev sahibi takımı olumsuz etkiliyor bu maçlarda. O yüzden de genelde oyunlar beraberliğe sıkışıyor. Ben yine sonda söyleyeceğim, ortada söyleyeyim Coşkun abi.
Doğru.
Ben çok net bir beraberlik maçı bekliyorum. Bilmiyorum Kaan'ın düşüncesine. Kaan Fenerbahçe'nin kazanması gerektiğini düşünüyor. İşin psikolojik boyutu ev sahibi taraf her zaman kazanmak durumunda ama çok böyle kafamda oynadığım zaman derbiyi tatsız tuzsuz 0-0 1-1'lik bir derbi bana vaat ediyor.
Evet ya bir de yıllardır o kadar alıştık ki buna yani hani hep bir şeyler bekledik derbilerden. Tıkandı kaldı, tıkandı kaldı. Şu an gerçekten ben de şöyle bir maç olacak, böyle bir maç olacak falan söylemeye dilim varmıyor. Yani belki şu şeyi anlamaya çalışıyorum. Ben mi ümit ediyorum bunu yoksa gerçekten aklım mı söylüyor böyle olacağını diye o kadar arada kalıyorum ki hani benim arada kalmam da bir tür kendi içimde beraberliğe gidiyorum ben de. Bilmiyorum, çok zor. Tabii ki yani derbiler genelde zaten yorumcuları yanıltmak üzerine sonuçlar çıkartan maçlar oluyor ama ben gene de içimden geçeni söyleyeyim. Ben Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum bu maçı.
Ben de Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Peki size şöyle bir soru sorayım.
Güzel.
Geçmiş yıllarda unutamadığınız derbi hangisi? Önce Kaan'dan başlayalım.
Ben tabii ilk sırada 6-0'lık maç var. Maçtaydım da. Bir de diğeri, valla senesini unuttum da o bayrak nöbetinin yapıldığı Sami Yen'de. Sami Yen'deydim.
2-1 Fenerbahçe kazandı o maç.
O da şey yani o ambiyans olarak çok keyifliydi benim için. Ben içerideki maçlara gidiyorum.
Fenerbahçe şampiyon gelmişti o maça.
Her deplasmana gitmiyordum ama o maçtaki şey güzeldi. Hikaye güzeldi. Hani şampiyon gitmemiz, o bayrak dikilecek şeyi, oradaki o gerilim, bizim eğlenmemiz falan. Onu unutamıyorum. Yani yoksa bütün derbilerin ayrı bir şeyi oluyor. Son yıllardaki hariç bence.
Ben muhabir olarak takip ettim. 3-0'lık maç Okan Hoca dönemi izlediğim en Kadıköy'de net kazanan Galatasaray'dı. Çok iyi hazırlanmıştı. Maç öncesi de Kerem Aktürkoğlu sahaya ilk çıkan isim olmuştu. O dönem taraftar yasağı da vardı. Galatasaray taraftarı da yoktu. İç sahada da Elmander Melolu ilk derbi. O dönem Galatasaray için bir kırılmadır. Çok iyi futbol oynamıştı Galatasaray.
Evet.
Ama düşünüyorum böyle. İlk gittiğim maçı söyleyeyim Coşkun abi. Aykut Kocaman'ın golüyle Galatasaray'ın kaybettiği maç.
O 1-0. Kasım 92.
1-0. Sigma'ya Fenerbahçe 7 yemişti. Biz Galatasaray kazanır diye babam götürmüştü ve o zaman her şeydi. Tribünler yarı yarıyaydı. Çünkü ben ve Fedon aynı tribüne giriyorduk. Bize sormuşlardı hangi taraf diye. Fedon Fenerbahçe tarafına gitmişti. Ben bilmiyorum Fedon'un bak hala hangi takım olduğunu. Biz babamla Galatasaray tarafına. Herhalde Fedon Fenerbahçe tarafına gitse Fenerbahçelidir.
Mehmet, öyle bir maçtan bahsediyorsun ki Stumpf'un oyundan çıkarken Aykut'un elini sıktığı maç. Yani.
Doğru. Aykut Kocaman'ın da sonra itirafı var. O sarı kartı aldırdım tarzında biraz rahatsız oldum diye. Ama işin profesyonelliği başka tabii. Bu arada Coşkun abi izinle Kaan'a bir soru da sormak istiyorum. Bir Fenerbahçe olarak merak ediyorum. Şimdi ben Galatasaraylı olarak Fenerbahçe Beşiktaş derbilerini doğal olarak Fenerbahçe kaybettiği zaman çok üzülemem. Ama sezon başı o Süper Kupa'da 5-0'lık sonuç seni sevindirdi mi Fenerbahçe olarak?
Yok, ben üzüldüm. Yani 1-0 falan bitse benim için daha evlaydı. Ama 5-0 olduğu zaman çok çok sert bir uyarı olmuştu Galatasaray'a bence bu. Ama sonrasında Avrupa'dan mesela Avrupa'da yaşanılan sorun da oradaki bir düşüncem değişti. Orada da yine bu sefer de Osimhen transferiyle bir dengeye gelmeye çalıştı Galatasaray. Yani kısaca orada sevinmedim. Hiç sevinmedim hatta.
Bu soruyu sorma sebebim derbiye bağlamak istiyorum zaten.
Evet.
Ben o maçın bu maça etkisi olduğunu düşünüyorum. Nedir açalım? Galatasaray'ın transfer planlaması değişti.
Değişti. İşte evet, ben de onu sormaya çalışıyordum.
Bir silkelendi.
Aynen.
Daha atlet, daha dinamik oyuncular kadroya katılmalı mantığıyla işte Jakobs kazandırıldı, Şalay kazandırıldı.
Evet.
Bir de tabii bu kadar konuştuk. Bir isim daha hatırlatmak gerek. Onu da Kaan'a sormak istiyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun olmaması. Sence Fenerbahçe açısından böyle bir maçta avantaj mı dezavantaj mı?
Çok yani nötr bakıyorum ben açıkçası. Hani
Galatasaraylılar biliyorsun şu an çünkü tamamen Kerem'in işte Benfica'da attığı gollere bir üzüntü oluyor doğal olarak. Derbileri düşündüğüm zaman Kerem Kadıköy'de fena oynamadı.
yani evet ama hani şu an Kerem yokken onun yerine konuştuğumuz isimler ya da yeni gelen isimleri düşününce hani o olsaydı bir de kadro nasıl, kadro planlaması bu maçta nasıl değişirdi? Farklı bir senaryo bence.
Ben düşündüğüm zaman işte Galatasaray'da o yüzden merkez güçlü dedi mesela Kaan, katılıyorum. Gabriel Sara'nın bence performansı belirleyici olur Galatasaray'ın saha içi.
Olur.
Gabriel Sara dışında da bence Muslera ve Davinson Sanchez. Yani bu kadar konuştuk Coşkun abi. Ben Muslera ile kapanışı yapalım istiyorum. Nedeni de şu. Ben bu derbilere çok kafa yoruyorum ve çok anlam yüklüyorum aslında. İyi de bir şey değil bir Galatasaraylı olarak. Sonuçta Galatasaray Fenerbahçe'den de bağımsız. Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı da her zaman istediği sonuçları alan bir takım olmadı ama her zaman için kupa boyutunda işte en çok şampiyonluk, en çok kupa. Fenerbahçe tam tersine Ali Koç öncesine kadar bence derbilerde her zaman Galatasaray'dan da bağımsız Beşiktaş ve Trabzonspor'a karşı da istediğini oluyor. Ali Koç döneminin bence en net taraftarı üzen kısmı işin psikolojik boyutu büyük maçlardır.
Bu. Tabii.
Yani Kadıköy'de artık bir üstünlükten söz edemeyiz. Onun biraz Volkan Demirel'e de bağlanır. Ben Volkan Demirel'den direkt Muslera'ya geçiyorum. Bence Muslera Galatasaray'ın derbilerdeki o makus talihini Fenerbahçe'ye karşı net şekilde değiştiren isim.
Kesinlikle %100.
Kadıköy'de izlediğim derbilerde ben haber yapmıştım Kaan. Diagne'den daha çok toplu oynadı diye. Yani Bütün toplar Muslera'ya atılır. Out atışlarını çok profesyonelce geç yapar. Yani şimdi bazı kaleciler vardır. Gelir deplasmana zaman bir geçirir, tribün çıldırır. Hakem doğal olarak o uyarıyı yapar. Muslera hep temiz maçları var Fenerbahçe'ye karşı.
Evet.
İşin zaten istatistik kısmı da Kadıköy karnesi çok iyidir Muslera'nın. Bu sezonda çok kötü başladı. Onu da kabul edelim. Şu an form olarak Livakovic Muslera'dan çok daha iyi ama yani bazen bir kaleciden fazlası diyorum Muslera'ya ve hep aynı örneği veriyorum. Galatasaray'ın Kadıköy'de 3-0 Fenerbahçe yendiği maç. Oliveira'nın şutunu Muslera yemezdi. Altay yedi. Hemen top döndü.
Aynen.
Batshuayi vurdu. Muslera kurtardı. Altay yerdi yani.
Aynen öyle.
Kaleci farkını Galatasaray son yıllarda Fenerbahçe'ye karşı hissetti.
Kesinlikle %100 Muslera hep faktör derbilerde
O yüzden yarınki maç performansı da bence önemli.
çok önemli, çok önemli. Gerçekten kader belirleyici olacak aynen.
Bu sezona kötü başladı.
Yani ve Muslera geldiğinden beri bence hatta Galatasaray'ın başarısızlıklarında pay olduğunu hiçbir zaman düşünmüyorum ama başarılarının %50'sini ben hep her zaman Muslera'ya yazdım bir Fenerbahçe olarak.
Bu sezona kötü başladı.
Çok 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 kritik bir faktör.
Son soru. Derbi tahmininiz. Kaan senden başlıyorum. Kaç kaç biter maç?
Ben bir de bir ekleme daha yapacağım. Hani bizim açımızdan da negatif açıdan bakarak söyleyeceğim. Ben Saint-Maximin'den biraz şüpheliyim.
Ben de tam tersi. Saint-Maximin, bence Saint-Maximin ve Fred diyorum Fenerbahçe'nin en kilit oyuncuları Galatasaray açısından.
Öyle mi? Kilit derken yani tehlike yaratabilir mi Saint-Maximin?
Saint-Maximin mesela, Saint-Maximin Kaan'ı zorlayabilir. Çok hareketli oyuncu. Ya işin tabela kısmı öyle çok gol asist garantisi olan bir oyuncu değil ama savruk, o savrukluk bazen olumlu yöne evrilirse de maçı getirebilir sana.
Fayda gösterebilir, evet. Ya ben onu hep sallantıda görmemin sebebi şey işte yani o savrukluğu çok kötü yerlere de gidebilir maç içerisinde çok iyi şeyler de çıkartabilir.
Bu arada yani konu konuyu açtı. Kerem Aktürkoğlu dedim. Ferdi de Fenerbahçe'de yok mesela. İki tane oyuncu.
Evet. Ferdi'nin yok yani.
Bakarsa iki oyuncunun da hani Fenerbahçelilerde her maç sonrası işte Brighton'da golle başladı Ferdi diyor.
Tabii tabii.
Galatasaraylılar benzer şekilde Kerem. Öyle biraz kafamda oynadığım zaman. Bakalım sen Fenerbahçe kazanır diyorsun ama.
Ha, 2-0 diyeyim ya. O geldi ilk şimdi.
O net skor verdi.
Ya çok şey değil 2-0.
Mehmet sen?
1-1 diyorum ben.
Tarih beraberlik diyor zaten. En çok beraberlik görülmüş Eylül aylarında. Kaan, Mehmet sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler senin de.
Teşekkür ediyoruz. Derbiden sonra görüşeceğiz.
Umarız hak edenin kazandığı bir maç olur.
Umarız inşallah.